Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. İyi olmanız için ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum ve bugün sizler için yeni bir deneme serisi başlatıyorum arkadaşlar. Evet, AYT denemelerine bugünden itibaren sınava kadar parça parça TYT, AYT diyerek devam edeceğiz. Bugün AYT coğrafya denemelerinden birincisiyle beraber başlıyoruz. Hadi hazır mısınız AYT'ye? Başlayalım o halde. Her zaman olduğu gibi önce sorularımızı buradan mutlaka bir donduralım. Sorular yok çünkü sizlerde. Önce kendiniz bir çözün. Ondan sonra benim çözümümü dinleyin arkadaşlar. Olur mu? Peki soruyu okuyorum. Aşağıdaki haritada dağılım alanı gösterilen biyom ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Evet arkadaşlar, önce iklimi, önce biyomu tanıyacağız. O biyomun özelliklerini aklımızdan geçireceğiz ve şıklarda bunu arayacağız. Peki hocam burası neresi? Arkadaşlar burası tundra ikliminin bir altı. Şu kıyılar, şu kıyılar, şuradaki kıyılar tundra iklimi. Onun bir altı ne arkadaşlar? Evet, onun bir altı iğne yapraklı ormanlar biyomu arkadaşlar. Burada karasal, sert karasal iklim şartları etkili ve buralar çok soğuk, buralar çok sert, çok karasal. Yağış miktarına bağlı olarak burada ormanlar var. Ormanlar, buralar ormanların, iğne yapraklı ormanların bulunduğu yerler. Peki şıklara şöyle teker teker bir bakalım arkadaşlar. Acaba bize neler verilmiş? Bir, yıl boyu yeşil kalabilen uzun boylu geniş yapraklı ağaçlarla kaplıdır. Evet, geniş yapraklı, uzun boylu, daima yeşil kalan. Nereye anlatıyor arkadaşlar bu? Evet, anlattığı yer ekvatoral iklim arkadaşlar. Bu gösterdiğim yerde ekvatoral bölgede görmüş olduğumuz ekvatoral yağmur ormanları biyomu burada bahsettiği yer. Peki ikincisi zebra, zürafa, fil, aslan, leopar, çita, antilop. Evet, bu hayvanları tanıdık mı? Tanıdık. Nedir hocam bunlar? Bunlar da arkadaşlar farklı bir biyom. Ne biyomu? Ekvator hemen kenar arkadaşlar. Bu renk olmadı. Rengi değiştirelim. Şu kenarlar buralar. Evet. Ne var hocam buralarda? Buralarda arkadaşlar, buralarda savan biyomu var. Savan biyomu burası. Ekvatorun bir dış kuşağındaki savan biyom bölgesi. Evet, geri geldik üçüncüye. Doğal bitki örtüsü iğne yapraklı ağaçlar, tayga, boreal ormanları. Evet arkadaşlar, tam da aradığımız bölge burası. Buralar iğne yapraklı, sert karasal iklimin görüldüğü bölge olan iklim bölgesi ve iğne yapraklı ormanlar biyomu. Diğerine bakalım. Diğeri nedir?
Dönenceler çevresi demiş. Zaten burada kopyayı vermiş. Orta kuşağın denizden uzak iç kesimleri demiş. Arkadaşlar burası çöl. Anlattığı yer çöl bölgesi. Sahra çölünü alabilirsiniz. Orta Asya çölleri alabilirsiniz. Şurada hep anlatıyorum her dersinde Victoria çölünü alabilirsiniz. Buralar çöl bölgesi, çöl biyomu olmuş oluyor. Peki en son maddeye bakalım bir de. Kısa boylu bodur ağaçlar, çalılıklar. Evet, ne anlama geliyor bu? Arkadaşlar bu da arkadaşlar bize Akdeniz iklimini, Akdeniz iklimindeki makileri, yani çalı biyomunu veriyor. Hocam çalı biyomu yani Akdeniz iklimi, Akdeniz çevresindeki ülkeleri yakalamamız gerekiyordu bu şıkkımız için arkadaşlar. Peki nedir cevabımız? Elbette bu sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar. Peki geçelim mi ikinci soruya? Geldik ikinci sorumuzda, bu da bir nüfus sorusu. Aşağıdakilerden hangisi nüfus artış hızını artırmaya yönelik? Evet arkadaşlar, burada nüfus artış hızını artırmaya yönelik politikalardan biri değildir. Evet, artırmaya yönelik değildir. Resmi olarak evlenme yaşını düşürüyorsanız sizler arkadaşlar nüfus artış hızını artırmaya çalışıyorsunuz. Amacınız bu. Biz olumsuz bulacağız. Evet, burada başarıyorsunuz. Halk sağlığını koruyucu yasal düzenlemeler insan ömrünü uzarak nüfus artış hızını artırmaya çalışıyorsunuz. Çok çocuklu ailelerin ödüllendirilmesi. Evet, senin 10 çocuğun var, al sana altın madalya, al sana bir belge. Evet, şampiyonluk belgesi, şampiyonluk kupası. Ödüllendiriyorsun, teşvik ediyorsun, artırıcı. Çocuk aldırma yani kürtaj eyleminin yasaklanması. Evet, bu yasakla beraber nüfus artış hızını artırmaya çalışıyorsun. Burası çok önemli. Aile planlaması. Arkadaşlar aile planlaması diye bir ifade duyduğumuz zaman burada nüfus artış hızını azaltmaya çalıştıklarını hemen anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü nüfus planlaması nüfus artış hızının azaltılmasına yönelik politikaların bir etkisi olmuş oluyor. Cevabımız burada Edirne. Evet, şehirler etki alanları bakımından küresel, bölgesel ve yerel etkiye sahip şehirler olmak üzere üçe ayrılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Moskova'nın, evet şu an gündemde güncel bir soru hazırladım size, etki alanının Kiev'den yani Ukrayna'dan fazla olması nedenlerinden birisidir arkadaşlar. Birisidir. Acaba neden Moskova daha küresel bir etkiye sahipken Kiev daha bölgesel bir etkiye sahip? İklim çeşitliliği burada etkili mi? Hayır arkadaşlar. Şehirlerin, ülkelerin etki alanları ile iklimler arasında doğrudan bir bağlantı yok. Nüfus büyüklüğü? Hayır. Çok kalabalık, çok az olursa şöyle olur, böyle olur. Böyle bir şey yok. Tabii bitki örtüsü orman olmuş, maki olmuş, bozkır olmuş. Bir alakası yok. İşlevsel özellikleri yani fonksiyonları, evet arkadaşlar zaten burada önemli olan bu. Şehirlerin fonksiyonları konusu bu. Şehirlerin fonksiyonları, etki sahaları tamamen bu işlevsel yapılarıyla, işlevsel özellikleriyle ilişkili. Yüz ölçümünün büyük ya da küçük olmasının konuyla bir alakası yok. Dolayısıyla bir şehrin etki alanı yani küresel mi, bölgesel mi, yerel mi olduğu o şehrin fonksiyonel, işlevsel özellikleriyle bağlantılı ve çok fonksiyonel, çok işlevsel özelliği varsa bir dünya şehri, bir küresel etkiye sahip olarak karşımıza çıkıyor bu tip şehirler. Peki geldik dördüncü sorumuza. Ne diyor burada? Günümüzde tüm gelişmiş ülkeler ve yeni sanayileşen çoğu ülkede üretim teknolojileri hızla ilerlemekte ve buna bağlı ileri teknoloji üretimleri de artmaktadır. Buna göre haritada numaralarla, evet dilimde dönmüyor, numaralarla gösterilen alanlardan hangisinde ileri teknoloji ürün üretiminin daha az olduğu? Arkadaşlar adı üzerinde ileri teknoloji. O zaman bu ülkeler ileri teknolojiye sahip olan gelişmiş ülkeler olmalı. Ama daha az dediğine göre tam aksini bulacağız burada. Bir numara Amerika Birleşik Devletleri. İleri teknoloji mi? Hem de bayağı. 3 numara Avrupa, özellikle Fransa ve İngiltere işaretlenmiş burada. İleri mi teknolojisi? Evet. Burası kim kardeşim? Burası Afrika. Burası Nijerya tarafları. Burası kim arkadaşım? Pakistan, Afganistan tarafları. Dolayısıyla çok ileri teknolojileri. Evet, hangisinin daha az olduğu söylenebilir? Dolayısıyla bu sorumuz için, evet bu sorumuz için 2 ve 4 Afrika ve Bangladeş, Afganistan tarafları, buralarda teknoloji diğerlerine göre daha az gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Evet, geldik 5. sorumuza arkadaşlar. Ekonomi politikası devletlerin belli ekonomik hedeflere ulaşabilmek için kararlar alması ve bu doğrultuda uygulama yapmasıdır.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de 1923-1929 yılları arasında uygulanan ekonomi politikası ve buna bağlı yapılan çalışmalardan biri değildir? Arkadaşlar Cumhuriyet'in ilk zamanları, yani savaşlardan çıkmışız. Ülke ciddi anlamda zor günler yaşamışlar. Yıkılmalar, harabeler, ülkeyi sıfırdan kurmamız lazım. Atatürk'ün ilk dönemleri, daha doğrusu Cumhuriyet'in ilk dönemleri ve devlet başkanı olarak bu dönemde Atatürk'ü görmekteyiz. Evet, bu dönemde yapılan çalışmalardan bir tanesi değildir. Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulması. Evet, A şıkkından bir kere eledik. Niye hocam? 1960-80 yılları arasındaki politika, devlet planlaması çok sonraları, o dönemlerden önceki zamanlarda plansız yapılan hareketlerin ülkeye verdiği zararları ortadan kaldırmak için planlı programlı yapabilmek için beşer yıllık kalkınma planları uygulanıyor bu dönemde. Milliyetçi ve liberal bir ekonomi benimsenmiş. Evet, milliyetçi, ülkemizden alsın ham maddeyi, kaynağını, ülkemiz parası, ülkemiz ham maddeleri, liberal yani özgürlükçü, yani bireyler fabrikalar kursunlar, iş yapsınlar. Evet, ilk dönemdeki politikamız böyle. İzmir İktisat Kongresi, evet bu dönemde arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi kuruluyor, toplanıyor. Daha doğrusu burada alınan kararlar ülkemiz için son derece önemli. Teşviki sanayi, yani sanayiyi teşvik kanunu. Tabii ki canım, sanayi yok ülkede zaten. Her taraf yıkılmış, harap olmuş. Devlet sanayinin gelişmesi için teşvikler veriyor. Aşar vergisinin kaldırılması, evet, çiftçimizin üzerinde çok büyük bir yüktü böyle bir vergi. Dolayısıyla tarımla uğraşan çiftçi kesimi rahatlatıp onların daha iyi üretim yapmasını sağlayabilmek için halk üzerindeki, çiftçiler üzerindeki, köylü üzerindeki aşar vergisi kaldırılmış oldu. Yani bu sorudaki cevabımız Adana Devlet Planlama Teşkilatı bu dönemde kurulmamış. 60 ila 80 yıllar arasında kurulmuş arkadaşlar. Evet, AYT biliyorsunuz SOS 1 6 tane sorudan oluşuyor. Dolayısıyla AYT'nin son sorusunu görüyoruz. Dünyanın en eski kültürlerinden biri olan Türk kültürünün kültür ocağı, yani doğduğu yer, bu kültürün doğduğu Orta Asya'dır. Yani şuralar. Hazar'ın doğusu, şuralar, şu bölge. Bu kültür göçlerle birlikte, biliyorsunuz o dönemde Türkler dünyanın dört bir tarafına yayılıyorlar. Dünyanın dört bir tarafına bunlar dağılmış Türk kültürü, Türkler daha doğrusu kültürlerine gittikleri yerlerde devam ettirmişler. Tabii ki bir asimilasyon, tabii ki bir değişim, kaynaşma diğer kültürler olacak ama evet, Türk kültürü halen geleneklerini, göreneklerine önemli ölçüde devam ettirmekte. Buna göre yukarıdaki haritada verilen yerlerden hangisinde Türk kültürüne ait izlere rastlamak pek de mümkün değildir arkadaşlar. Evet, Türkler nereye zor gitmiş? Nereye zor gitmiş arkadaşlar? Tabii ki Brezilya'da, Brezilya'nın yağmur ormanları falan bölgesinde buralarda bir Türk izini görmek, rastlamak zor. Belki sonradan gidenler varsa kültürümüzü götürebildilerse evet, ama bu çok az miktarda olacak. Türkler Orta Asya'dan Avrupa'ya, Asya'nın her yönüne doğru dağılmışlar arkadaşlar. Genellikle gittiği yerler Asya kıtası içerisindeki bölgelerde biz bu izleri görmekteyiz. Evet, burada arkadaşlar sorularımız sona erdi. Bugünkü AYT denememizi burada bitirmiş olduk. Bir diğer denemede buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.